Arkadaşlar ben Ahmet Aga. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Aga ve bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Biraz mikrofonu yaklaştırabilir misin Aga?
Yaklaştıramam aga.
Bu bölümü, bunun ikinci bölümünü uzun zamandır çekmedik arkadaşlar. Ben de bir çekeyim dedim, Ömer ister misin dedim, o da gel. Çekeriz, çekeriz dedi. Ben de tamam dedim, gel çekelim dedim. Sonra tamam dedik işte.
Aga bu kapı açılmıyor. Açıyorum. Açılıyor da gelemiyorum ki. Sonra şöyle koymasın.
Arkadaşlar arkada fon müzik koydum. Pek duyulmayabilir, bir susayım.
Kapatıyorum.
Duyuyorsanız gelir ama pek fazla açmayacağım. Yoksa benim sesimi engelliyor.
Yani.
Bir dakika.
Şöyle yapayım.
Sik. Allah Allah.
Abi ya Allah Allah.
Fakırım. Fakir oldum.
Abi senin ne kadar can var? Ha, sen bayağı bir zenginsin gerçekten.
Yani bu kadar. Yo. Ben hemen şunları bırakayım, odun toplayacağım. Aga.
Ben de toplayacaktım.
Şunları bırakayım.
Ah bizim evde kuzu. Abi aga bir kutu.
Şöyle alayım şunları.
Aga düşürdüm ya aga. Of aga.
Aga kapıyı kapatsana. Neden kapatmıyorsun?
Aga burası sıkışık kaldı. Nefessiz kalıyorum. Koyun sakın öldürme benim.
Ya.
Ben yakalamayacağım.
Tamam.
Jacuzzi.
Oha, hiç odun yok. Ha.
Ya. Öleceğim ya, bu ne? Ne aga? Öleceğim şu üstümdeki kişi.
Eşyan var mı?
Yok.
O zaman bir şey olmaz.
Ah.
Aga biraz mikrofonunu yaklaştır.
Aga öleceğim. Aga ben geleyim mi 2 dakikalık?
Duyulmuyor.
Bir dakika.
Evet.
Üstüm yokmuş aga. Öl. Öl. Ölüyorum aga. Unutma.
No, tamam, öyle bir şey olmaz. Kendi evinde spawnlanıyor değil mi?
He?
Tamam, şey.
Sen evinden başlatıyor musun?
Bilmem, inşallah başlıyor. Yatmış mıydık biz kendi evimizde? Şurada odun toplayayım. Evet arkadaşlar, şuna da bir 10 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. 10 like gelirse. Öldüm.
Levellerim varmış.
Ne?
Levellerim varmış.
Bak ben nereye geldim?
Ben evimdeyim.
Ha, gördüm.
Bu arada hiç inek var mı ya? İnek olmazsa zor işimiz.
Neden?
He?
Neden?
Ya inek olmazsa zırh yapamayız kendimize. Bu arada arkadaşlar bu videoyu biraz kısa tutacağım çünkü bugün bir Age of Minecraft attım. 3.
Aa, aklıma bir şey geldi.
bölüm.
İnek, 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 inek.
Bir dakika. Age of Minecraft'ın 3. bölümünü attım bugün arkadaşlar. Bir dakika aga.
Oo!
Attığımda çok fazla internetimi yedi. Hem de acayip fazla. Aga gel yatalım. Gel yatalım aga.
Aga ben buradayım daha.
Acayip bir şey yedi. Bir saat bekledim yaklaşık yüklemesi için. Bu yüzden bu videoyu biraz kısa tutacağım ki iyi olsun.
Aga kapıya karıştırma.
Aga gel yatalım.
Ya. Aga ben şunu öldürmeden bir yere gitmem. Aga. Öldü.
Gel aga.
Aga elimi görür.
Help me. Help me please. Aga gel. Dur hangisi benim yatağımda aga? Şu benim. Bir şey. Ay aga yatağını ıslatmışsın.
Hadi.
Aga yatağın ıslak.
Hadi.
Öf.
Ne?
Senin yatağın ıslak aga.
Hani? <laughs> Dur aga.
Aga çık yatağından bak. Aga küserim.
Uyuyorum, uyuyorum.
Aga çık.
Aga uyuyorum çıktım ben.
Aga yatağımı ver. Aga yatağımı ver.
Allah Allah. Aga niye kırıyorsun?
Sonunda. <laughs> Aga nasıl vuruyorsun aga? Ana vuruluyormuş. Aa, bak vuruyorsun.
<laughs> Aga.
Aga ben biraz maden kasacağım.
Aga bana taş kılıcım var mı?
Ne?
Odun.
Dur.
Yok mu?
Odun mu?
Evet. Odun kazma.
Yok. Odunum yok benim. Odun kazmam yok. Aga sen biraz inek öldür kendine ayakkabı mı yap? Bende ayakkabı mı vardı? Evet.
Ya abi ben ne yapacağım? Ben nasıl yapayım?
Gel maden inek bir şeyler yapak işte.
Abi bazılarını bana ver, tamam mı?
Ben tamam.
Bazılarını var, var.
Bir dakika arkadaşlar, bir arıza oldu. Hemen geliyorum. Biraz bekleyin lütfen.
Tamam arkadaşlar, geri döndüm. İçeriden ses geldi. Kusura bakmayın. Sanırım.
Ama bana şimdi kasmıştım aga.
Çıksana aga.
Böyle çıktım. Hadi nasıl?
Dur. Dur.
Aa, lan dümdüz kaz. Böyle kazma.
Tamam bir çık. Bir çık önümden. Şöyle kazayım biraz dümdüz. Aga meşale var mı sen? Aga dur.
Meşale yok.
Meşale yok mu? Bende var aga. Şöyle bir kat yüksekten kazalım. Tamam gel. Abi bu ne ya? Yükseğe çıkıyoruz. Şey, aga çık önümden. Uyuz oldum sana.
Aga ya o zaman. Oh metal.
Abi metal buldum.
Aga onu ben buldum.
Ondan önce ben gelmiştim.
Abi dur çekil. Aga aga aga. Aga burası bizim çıktığımız yermiş. Aga bak. Aga bak. Biz anlıyoruz.
Aa, vallahi ama.
Aga evet. Valla biz buradan çıkmışız. Aga ben buradan çıkıyorum. Elmas, diamond, elmas, diamond, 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 diamond.
Abi. Abi su geliyor. Abi çık oradan.
Güzel.
Abi. Bu maden lanetli abi, çık oradan, çabuk çık. Yukarı doğru kaz çık aga.
Neden?
Abi. Ya öf, bir şey diyeceğim şimdi ha Ömer. Kazıyoruz kazıyoruz. Altımıza su çıkıyor. Çıkma su, anlamıyor musun? Aa şimdi kazıyor. Heh, sonunda. Şöyle biraz uzaklaşayım şuralardan. Ne biçim bir yerdir ya. Arkadaşlar Age of Minecraft'ı izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli bir seri oluyor cidden. Emir'le beraber orada da eğleniyoruz. Arkadaşlar Age of Minecraft yarın büyük ihtimal gelir. Bugün çok izlenmiş.
Ne yapalım?
Dün çok izlenmiş. Ben de bu yüzden 2 bölüm Age of Minecraft attım. Daha doğrusu 2 bölüm bile atlamam. Çık buradan.
Arkada.
Aga.
Arkada. Arkada.
Aga şimdi git çabuk bana bir tane balta yap aga. Ay kazma.
Ne kazma?
Taş.
Taş kazma.
Ya da gel gel gel.
Aga gidiyorum. Aga ben seni bitirdim şu an. Yorulma sen.
Koş yap bana çabuk. Kazmam kurulacak.
Dur. Dur. Aga biraz bekler misin?
Arkadaşlar içeriden ses gelebilir ya. Küçük bir kız kardeşim var. Ondan dolayı şu anda da ve kırıldı aga.
Aga yağmur yağıyor. Aga geliyorum. Aga.
Kırıldı.
Tamam geliyorum şimdi ben de. Eve geldim ben de.
Gel aga. Arkadaşlar bir dakika.
2, 1, 4, 3, 6, 8, 1, 4, 4, 2. Abi bana stick lazım. Benim stick'im yok. Senin de yok.
Geldim aga. Heh.
Senin stick'in de yok. Benim stick'im yok.
Tamam ben geliyorum aga. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Öyle çok durdurmak zorunda kaldım. Bismillah, birden aşağı iniyorum sandım. Böyle çok fazla yukarı bakınca böyle insan bir hipnoz oluyor, bir şey oluyor arkadaşlar. Tuhaf geliyor. Yağmurdan nefret ediyorum ya.
Aha.
Ne oldu abi?
Kedi.
Ben stick yapayım.
Kedi. Kaçma kaçma kedi. Aa, kedi kaçıyor benden. Dur.
Gelme, inan sanma ya. Tamam, şöyle iki kazma yaptım.
Aşağı kapıyı.
Aga biraz güçlen ya.
Aga sen bana birazcık odun ver ya. Aga
Al sana odun veriyorum. 23 tane.
23 yeter.
Al taş da veriyorum. 16 tane taş veriyorum.
23 tane vermişsin.
Yetti. Evet 23 tane taş verdim.
Odunum yok. Heh odun.
Şuraya kazma alayım. Şuraya kazma, balta.
Şöyle stick yapalım.
Meşale, taş.
Tamam.
Kürek, kürek, kürek. Ya şu yıldızlar da olsun bir şey görmüyorum. Ben şöyle bir gezi yapacağım aga. Ve yağmurda bir... Aga bir dahaki bölüm şuraya çıkar mesela şu tepeye. Çıkalım mı?
Nereye?
Şu tepeye.
Şu kum tepeye.
Ha, şu kum tepeye çıkar.
Yarın çıkarız aga.
Bir bölüm çıkarız işte. Aga yaklaşık 12 dakika olmuş sanırım. 15 dakika 20 dakika yapacağım çünkü pek fazla şey olmamış.
Aga ben şu o odaya çıkmasak olur mu?
Şimdi çıkalım aga ya gel.
Ya, hava karar.
Ben çıkıyorum ya.
Aga hava kararsın önce. O zaman
Aga sana bir kere şaplak atacağım. Poponu getir. Poponu getir aga.
<laughs> her gece kızı gidiyor.
Aga buraya gel. Abi sana bir tane şaplak atacağım. Gelin buraya. Şaplak style. Aa attım tamam. Şimdi atmadı.
Abi bir şey yapacağım. Allah.
Babama şaplak at. Şaplak at babama.
<laughs> Abi.
Abi tamam ölüyorum. Ölüyorum tamam. Aga ya şimdi ben biraz uzaklara gitmek istiyorum ama bana iki tane redstone lazım ya.
Neden?
Redstone alayım ki
İkimiz de piston yapalım.
pusu yapalım ki.
Ben yapmayacağım abi. Asla olmaz.
Abi manyak. Ben şuraya ineceğim abi. Abi Age of Minecraft'ta şöyle merdiven gibi bir şey yapıyorduk. Ama bilemiyorum.
Abi domuz sana bakıyor.
Burası 3. bölüm çok güzel oldu.
Abi domuz düşüyor.
İzleyin bence.
Kafana.
Tavsiyem.
Evet. Abi sen merdiven yapıyorsun öyle. Asıl merdiven nereye gidiyor?
Bir dakika dur çık bir merdiven yapacağım.
Aga aşağıdan bir şey yanıyor bak bekle.
Seninkini nasıl bakayım? Abi kömür mömür var burada.
Abi benim.
Ben şöyle yol yapayım.
Aşağıda diamond var. Diamond, diamond, diamond. Oo, iki tane diamond onlar benim abi.
Skywars oynuyormuş gibi sandım. Aga çık oradan yol yapayım oraya. Aga bir tane meşale koy.
Koydum.
Sen koymanın yalancı.
Ben koydum. Abi bir tane meşale var.
Ben altını kırsın. <laughs>
Aga.
Aga sana kömür. Aga ölme bekle geleyim mi?
Gel. Gel.
Dur önce şurayı bir kapayım. Dur. Ben merdiven yapa yapa geleyim en iyisi aga dur. Dın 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 dın. Aga bir yere inme bak meşalen yok.
Tamam aga.
Abi burası bizim madenimiz. Çıkarım abi, bana yol bırak.
Allah mı?
Bak.
Abi her indiğimiz madene de bak be.
Ben şuradan çıkıyorum.
Aga belki burası böyle.
O metal metal metal.
Ne Ahmet aga?
Aa, gerçek aga. Aa, aga ağamla metal metal metal. Kazar mısın abi hadi. Hadi. Hadi bak şunu. Benim içine. Şunu aa bak. Kazar mısın?
Bir dakika aga kasamam şu anda merdiven yapıyorum.
Kazamıyorum.
Kör müsün?
Tamam seni yapıyorum.
Şu anda kömürler umurumda değil. Neredesin? Belki redstone oluruz ya. Ben bu bölümü maden açarız diye.
Ay şunu kazmak istiyorum bak.
Abi taşım bitiyor ya. Dur. Sudan mı insem ha?
Bir yerden in işte.
Şuraya bir ışık koyayım ha. Skywars. Evet Mustafa Aga geliyor. Skywars'a geliyor. Şu kömürü toplayayım. Aga hani mesela oradaki metal yok.
Ha bak şurada. Bak benim yerimde.
Abi sen orada doğal şişme meşalen yok.
Aa.
Aga senin taş itemların değil. Neden odun itemların var senin? Aga senin neden odun itemların
Bakma sakın bakma, Herobrine geldi şimdi. Abi beyaz gözlü bir şey görüyorum.
var? Yalan atma ya, domuzdur.
Domuz Herobrine olabilir.
Şimdi
Ben buradayım, korkuyorum.
ben geliyorum. Abi taşlar yetmezse ben tekrar şey yapacağım aga. Ben de. Dur, şuradan mı ineyim? Şuradan mı? Ha?
Buradan inmeyeceğim.
Şuradan ineyim bence.
Ay şimdi nasıl ineceğim?
Ve taşlar biter.
Aga atla sen de ak ak.
Abi hemen geliyorum ben. Ben hemen geliyorum, sen bekle. Aga ben sana kazmamı atayım mı?
Abi bir tane meşale yaptım sonunda. Mesela o 4 tane oldu hem de. Ha bak 4. Ha bak. Ha bak. Ne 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 ne. Ha bak. Ne ne getirmişim sonunda. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Abi hadi.
Tamam geliyorum aga.
Yoksa aga.
Abi. Dın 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 nı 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 nı.
Hadi ya. Aga ölüyorum.
Ölüyorum, korkma. Korkma agaların agası. Ahmet aga.
Aa, aga geldim. Ay yettim. Yattım aga, yattım yattım yattım.
O sen uyu, ben geleyim. O zaman sen nasıl uyuyacaksın?
Uyumayacağım. Kurtarma operasyonlarına başlıyoruz. Helikopterle geliyoruz Ömerciğim, bakacağım. Kurtarma operasyonuna hazırlanıyoruz. Kurtarma operasyonu yapar. Videoyu artık bitiririz diye düşünüyorum. Şöyle yolu güzel yapmışım.
Abi sen niye beni ittin?
Abi ben mi seni ittim? 1.9 sürümünde itiliyor.
Abi sen niye beni düşürdün? Sen de bize.
Abi ben mi seni düşürdüm ya?
Aa, 15 tane taşın kaldı. Şimdi ne oldu aga? Baktın mı aga? Şimdi peştik aga. Aga seni görüyorum. Ahmet aga! Ahmet aga!
Ha ben Mustafa Aga'yım.
Sen Ahmet agasın.
Aga geldim, ne oldu?
Aga şuradaki metali kazar mısın?
Sonunda 2 saat sonunda gelmeye başardık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
O benim ama bana ver şimdi o metali. Bana versene. Tamam.
Gel, kurtarma operasyonu tamamlanmıştır.
Ama çok çıksaydı.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve çıkıyoruz.
Evet, evet, evet. Çok olsaydı sana paylaşırdım.
Hatta dur gelmişken biraz maden kasalım mı?
Abi. Hayır aga kazmayalım, ben korkuyorum. Aga bak çok çıksaydı abi sana daha da verirdim. Aga hop hop aga.
Aga sen neredesin?
En üst kattayım, çıkıyorum şu an madem.
Ben de geliyorum aga, bekle.
Aman aga.
Aman abi geliyorum.
Aman abi senden önce gaza geldim.
Aslında ben önce gaza geldim abi.
Aa bak ben sen.
Abi ben gaza geldim. Sen gaza gelmiş. Öf Ömer kokuttun her yeri ya.
<laughs> Aa bak ben yetiştim aga.
Öf bir gaza geldin kokuttun her yeri var ya.
<laughs> Aga.
Öf. Koktu buralar aga.
Aga aga aga. Abi bana bak. Aman aga.
Yat aga en iyisi, yat sen yat.
Uyudum ben.
21 dakika olmuş, tamam yeterli. Evet arkadaşlar, o zaman like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.